Ben Celal Erdoğdu. Bugün sizlerle birlikte TTL kablolar ne işe yarar bunu göreceğiz. Tekrar merhaba. Günümüzde ISO performansı fotoğraf makinelerinin oldukça iyi bir yere doğru gitmeye başladı. Ve bu ISO performansı esasında flash kullanımı da günlük hayattan yavaş yavaş çıkarmaya başladı. Ancak bu konuştuğumuz flash kullanımları normalde objelerin net bir şekilde aydınlatması ve günlük fotoğrafların çekilmesi için gerekli olan flash kullanımıydı. Hala sanatsal fotoğrafların çekilmesi ya da reklam fotoğrafçılığı için fotoğrafların çekilmesi sırasında flash kullanımına oldukça ihtiyaç duyulmaktadır. Çünkü dengeli olarak gelen ışık yerine tek ışık kaynağından fotoğraf çekilmesi dışındaki tüm alanlarda flash ya da benzer şekilde sürekli ışık gibi ışıkların kullanılması hala gerekmektedir. Bu durumda da flash kullanımı biz fotoğrafçılar için hala bitmemiştir ve bitmeyecektir de. O halde flash kullanımını daha efektif hale getirebilmek ve insanların ya da objelerin direkt olarak aydınlanması yerine farklı şekilde flash kullanılabilir mi? Bilindiği üzere flash kullanırken flash'ımızı makinamızın üzerine monte ediyoruz. Flash'ı doğrudan insanların ya da objelerin üzerine yansıtmak istemediğimiz zaman flash'ı yönünü değiştirebiliyoruz. Birçok şekilde flash'ı döndürerek ışığın farklı açılardan gelmesini sağlayabiliyoruz. Peki sadece bu yeterli mi? Işığın bilindiği üzere portre fotoğrafçılığında 30 ya da 45 derece gibi yukarıdan ya da yan şekilde gelmesi gerekmektedir. Peki bunu nasıl başarabiliriz? Bunu başarmanın iki yolu var. Birincisi, Nikon kullanıyorsak makinamızı açıyoruz. Flaşımızı açıyoruz. Flaşımızı CLS ayarları içerisinden, Bracketing flash ayarları içerisinde Flash Control Commander moda geçiyoruz. Commander modun içerisinde built-in flash'ımızı, yani makinamızın flash'ını manuele getiriyoruz. Diğer grup A'yı built-in flash'ımızı manuele getiriyoruz. Manuele getirdikten sonra Comp kısmına gelip makinamızın üzerindeki bulunan flash'ın 1/128 güçte çakmasını, yani neredeyse ışık vermemesini sağlıyoruz. Bu defa altta grup A'ya gelerek yine makinamızın modunu M'ye getiriyoruz ayarını ve istediğimiz ışık ayarını, örneğin ben 1/8'e ayarlayacağım şimdi ve OK diyerek çıkıyoruz.
Flaşımıza geldiğimiz zaman ortadaki ayara sel tuşuna uzunca basarak makinamızı hemen ikinci kareye gelip onayladıktan sonra remote tuşuna basıp makinamızı remote'a getiriyoruz. Kanalını 1 ve grubunu A olarak işaretliyoruz. Makinamızı açtıktan sonra makinamızda bir defa bir fotoğraf çekimi yaptığımızda, şimdi videoda tam olarak gözükmemiş olabilir. Makinamızın üzerindeki flash 1/128 hızda ve flaşımız istediğimiz ayarda. Bunu makinenin içerisinden CLS ayarları içerisinden yapabiliyoruz. Makinamızın deklanşörüne bastığımız zaman gördüğünüz gibi üstteki flash 1/8, 1/128 hızında çakarken üstteki flash, yani makinenin dahili flaşı 1/128 hızında çakarken diğer kendi flaşımız, elimizde tuttuğumuz flash istediğimiz hızda çakabiliyor ayarladığımız şekilde. Tabi bunu yapabilmek için bu flaşın mutlaka çalışması gerekiyor. Çünkü bu flaşa komut verebilmek için. Peki biz bunları yapmak istemiyorsak ne yapabiliriz? O zaman gelelim ikinci yönteme. İkinci yöntemimiz TTL kablo. Aslında bu tamamen bir uzatma kablosu. Bunun çeşitli boyları var ve yani metrelerce alabilirsiniz. 3 metrelik olanları var, 1-1,5 metrelik olanları var. Bu bendeki sanırım 1,5 metrelik ya da 2 metrelik bir 2 metrelik olması lazım. 2 metrelik bir versiyonu. Kullanım oldukça basit. İki tarafında da hot shoe var. Yani devrelerin olduğu bir sistem var. Bunun bu kısmını makinenin üzerine takıyoruz. Ve burada çevirme halkasıyla bunu çevirerek makinenin üzerine sabitliyoruz. Bu kısım bitti. Diğer kısım flash. Flash'ın altına bunu takıyorsunuz ve flash'ı yine kilitliyorsunuz. Burası sabitleniyor. Yine ayak kullanmak isterseniz bu TTL'in altında bir tane de cold shoe dediğimiz herhangi bir devrenin olmadığı bir ayak var. Dilerseniz bunu herhangi bir şekilde bir tripod ayağının üzerine de koyabilirsiniz. Şu şekilde. Dilerseniz bu şekilde bir tripod üzerine de ya da dilerseniz daha uzun tripodlar üzerine ya da ışık ayakları üzerine flaşınızı bağlayabilirsiniz. Ama bizim amacımız burada bu şekilde kullanmak değil. Ben yeniden bunu elimde kullanmaya çalışacağım. Bu defa makina ve flash bağımsız şekilde elimizde ve bunların ikisi birbirine bir kabloyla, TTL kabloyla bağlı. Şu durumda flaşı manuel moda ya da istersem TTL moda alabilirim. Yani istediğim modda herhangi bir şekilde, çünkü bu ikisi birbirine bağlı.
O halde ayarlardan tekrardan geliyorum. Ayarlara geldikten sonra flaşımı manuel moda getiriyorum. Örneğin şimdi flaşımı normal koşullarda makinenin olduğu yere denk getirerek çekim yapıyorum. Işık bu şekilde gözüküyor. Yani gördüğünüz gibi normalde herhangi bir şekilde bir fotoğraf makinesiyle, basit bir fotoğraf makinesiyle çekilmiş şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi ışık tam karşıdan geldiği için aslında bence fotoğrafın kalitesini düşürüyor. Peki ışığı biraz yanlara doğru aldığımız zaman görüntü nasıl olacak? Bir de bu şekliyle çektiğimiz fotoğrafı paylaşayım. Siz de bu şekilde bir TTL kablosu kullanarak ışığı farklı şekilde yönlendirmeyi sağlayabilirsiniz. Bu şekilde normalde insanların fotoğraflarda kullandığı doğrusal düz ışıklar yerine farklı ışıkları ve farklı açıları sağlayabilirsiniz. Bir elinizde fotoğraf makinesi ve bir elinizde flash varken makineyi şu şekilde kullanarak farklı ışık koşulları yaratabilirsiniz ve çekmiş olduğunuz fotoğrafların çok çok daha farklı olduğunu göreceksiniz ve daha yaratıcı ve daha kaliteli fotoğraflar ortaya çıkacaktır. Tüm bunları yaparken eğer dış mekanlarda bunu kullanmayı isterseniz makinenizden senkronizasyon hızını slow sync'e alarak ve flash'ın ışığını manuele alarak çok daha farklı fotoğraflar çekebilirsiniz. Phardon.com'un YouTube'da bulunan kanalına abone olmayı unutmayın. Phardon Medya'yı Twitter'da, Facebook'ta ve Instagram'da Phardon Media ismiyle takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.